Mehmet Tezkan. Hükümetin kapısını çalan imamlardı. Başbakan dün partisinin il başkanlarına hitap ederken yeni anayasayı anlattı. Eski günlerden örnekler verdi. 2002 yılına kadar gitti. O günleri şu cümlelerle anlattı. Tek başına iktidar olduk. 363 milletvekiliyle Ankara'ya geldik. Hükümet kurduk. Hoş geldiniz diye kafalarını uzattılar. Yeni ortağınız. Ulan siz neredeydiniz? Seçim meydanlarında sizi görmedik. Burası Ankara dediler. O zaman anladık ki Ankara'da vesayet sahipleri var. 2002 yılında hükümete hoş geldiniz diye kim kafa uzatmış olabilir? Ortaklık teklif eden askerler olamaz. Tamam, o tarihte askeri vesayet vardı ama askerler AKP iktidarına ortağız diye yanaşmazlar. Kim olabilir? Cemaatçiler. Gizli saklı değil. AKP'yi yönetenler inkar etmiyor. Yeterli kadromuz yoktu. Bu yüzden cemaatçilerle ortaklık yaptık diye savundular. Neyse. Böylece iktidarın siyasi kanadı AKP'lilerden, bürokrasi kanadı cemaatçilerden oluştu. 2013 yılına kadar bu düzen sürdü. 2015 darbe ayaklanmasıyla anladık. Meğer ülkede adı konulmamış gizli sivil imam vesayeti varmış. Fethullahçılar. Yargı vesayetine son veriyoruz diye yargıyı, askeri vesayete son veriyoruz diye askeri, bürokratik vesayete son veriyoruz diye bürokrasiyi, polisi rejimin teminatı yapıyoruz diye polisi ele geçirdiler. Köşe başlarını tuttular. Başbakan kabul eder herhalde. 2002 yılında kapılarını çalan, ortaklık teklif eden Fethullahların sivil imamlarıydı. Faizde de Türk usulüne geçtik. Merkez Bankası önceki gün öyle bir karar aldı ki uzmanlar ne ad vereceğini bilemedi. Karma karışık bir sistem demekle yetindiler. Ben daha güzel bir ad buldum. Türk usulü. Hani yerli ve milli diyerek Türk usulü başkanlık sistemine geçiyoruz ya. Merkez Bankası hızlı davrandı. Türk usulü faiz sistemine geçiverdi. Ne mi yaptı? Kısaca politika faizini %8'de korudu. Gecelik faizi 0,75 baz puan artırdı, %9,25'e çıkardı. 16'dan sonra açılan geç likidite faizi %11'e yükseltti.
Faiz yüzde kaç? Merkez gecelik faizin üst limitini uygularsa %9,25. Para vermeyip bankaları geç likiditeye zorlarsa %11. Şimdilik ikisinden biri. Politika faizi ne güne duruyor? Bir haftalık repo faizi. O hükümet faizi oldu. Faizleri artırmadık faizi oldu. Hükümet faizlerin artırılmasına karşı ya, onların hatırı için yerinde saydı. Bakanlara sor, faiz arttı mı? Hayır diyeceklerdir. Yalan değil ama kilit soru da şu. Merkez %8'den para verecek mi? Hayır. Türk usulü demem bundan. Kağıt üstünde gösterge faizi %8. Uygulanacak faiz %9,25. Kesmezse %11. Diyorlar ki faizler artınca kur yükseldi. O zaman demek ki faiz artmadı. Veya örtülü arttı, gizli kapaklı arttı. Dolambaçlı yoldan arttı. Halka çaktırmadan arttı. Diyorlar ki belirsizlik daha da arttı. Türk usulü budur işte. Mehmet Tezkan.